Selamlar sevgili dostlar.
Agree to marry Odin.
Ben PLAYDAAY'de Emre Kırcan.
What was in it for her?
Oyunumuzun yeni bölümüne karşınızdayım.
It was a sacrifice to protect her people, a selfless act of love.
33. bölümdeyiz. Sanırım.
Truly, she deserves better than she got. But of course, there's more to that story.
<laughs> Bedavadan altın topluyoruz abi. Böyle bir şey varmış. Bilemiyordum ben böyle bir şey olduğunu. Öğrenmiş oldum. Şu sahile bir çıkalım bakalım.
Should we dock on this beach?
Oha! Sandığı nasıl şey yapacağız? Burayı patlatmamız lazım ama nasıl? Dur bakalım, bir yolunu bulacağız. Doğru yerde miyiz? Hayır değil. Şuraya gitmemiz lazımdı. Yanlış yerdeyiz. Buraya geldik ama buradaki istediğimiz şeyi gerçekleştiremiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz burada. Karşıya da geçemiyoruz. Biz bir şey yanlış yapıyoruz burada şu an ama ne bilmiyorum. Neymiş bu?
Boy.
Yes, sir.
Aha buldum.
Okay. That's going in the journal.
Dur bakalım. Oraya gitmenin de bir yolunu bulacağız elbet. Ama önce şunu bir alalım. Ne aldık buradan? Çelik olsun. Hiç yoktan iyidir. Bunları satabiliyoruz da artık. Güzel. Şuraya zıplayabiliyormuşuz. Zıplayalım. Bunu nasıl patlatacağız? Dur bakalım. Burada da bir yol vardır. Bir yol vardır elbet. O da iyi.
Yetiştiremiyorum. Çok uzakta, menzil dışı. Burada bir yaratık sesi duyuyorum ama.
Hey, look! A torch!
A torch is built with wood. That is a brazier.
A brazier. Looks like there's something written on it. Want me to read it?
Ne oluyor lan?
How'd I do?
You are more focused.
Well fought, you two.
Hey, it's another spirit.
Ha?
Come now, I don't...
You're dead?
You're very perceptive and reckless. Take caution when lighting these braziers. Seidr and Hellwalkers will swarm to the flames like moths. I assume we have you to thank for freeing us from a watery grave.
Us?
Other spirits. The Lake of Nine is full of them. Most are able to move on from this realm, but we, lucky few, are stuck here in Midgard until our affairs are in order. Perhaps you can help them as well.
We have no desire to help you, Spirit.
Ah, but you already have. I only wished to see the sky again. Farewell.
<laughs> Bize yeni bir şey verdi. Şu an biz şunu kullanıyoruz. 8 kuvvet veriyor. Bunu kullanırsak 2 şans kuvvet falan filan. Bunu istemiyorum ya. Benim ürünüm bana yeter.
Whoa, he disappeared.
Come, let us not be distracted.
Allah Allah, ben bunları niye değiştiremiyorum abi? Güzel. Şimdi bir şeyleri değiştirmiş olduk. Dur bakalım. Burada bir şey vardı. Yukarı çıkılabilecek gibi bir şey. Buna inersem şuraya alıyorum ama geri dönemiyorum. Burada inersem dönebiliyorum. Bir dakika, onu almayacağım. Buna inelim. Buraya çıkabiliyoruz ne de olsa. Şu malzemeleri toplayalım. Güzel.
O da iyi. O da güzel. Bak yeni bir şey bulduk. Şimdi 10 runik veriyormuş bu. 4 kuvvet veriyormuş. Bizdeki 8 kuvvet. Bunu kullanırım abi. Runik münik onlar önemli şeyler. O lazım oluyor. O da güzel. Onu da cebe attık. Şurada da bir şey var. Patlattık. Harika. Harika. Her şeyi halletmiş olduk böylece. Burayı patlattığımız için bir dakika bir şey daha vardı. Hala şurayı patlatamadık. Onu neyle patlatıyoruz peki? Ha, şununla mı? Abi çok basitmiş be. Ben de yukarıdan bir yerden yapacağız sanıyorum. At onu cebe. Güzel. Şimdi şöyle bir sorunumuz var. Ben buradan çıkacağım yeniden. Oraya da akarak gitmeyi düşünüyorum ama dur bakayım nereden gidiyordu? Şuradan. Öf, bu da Tomb Raider'a döndü bu oyunda ya. Öf. Şimdi bunun şöyle bir şey yapmış olduk. Dur. Bunu yaptık. Şimdi buraya bunu bir daha yukarı çıkaracağız, değil mi?
Hey, this out.
He. Şimdi bir dakika. Bunu nasıl yukarı çıkaracağız bizimkine? Şuraya vurdurabilsek. Güzel. Bir tane daha lazım ondan. Yukarı çıktık mı? Bu kilitli. Niye kilitli bu? Kilitli olmaya değildi. Olmuyor. Tamam, şunu alabiliyoruz. Güzel bir şey kazandık. Neymiş bu? Diğer tıklarında bulunan 8 şekil madde çeşitli ısınma eşsiz özellikler tanır falan filan. Güzel. Teşekkürler. Şimdi şunun bu şekilde üstüne çıkacağız. Sonra şunu şöyle aşağı indireceğiz. Sonra bunu yukarı çıkaracağız. Lan olmadı. Biz bunu yukarı çıkarmamız lazım ama nasıl yapacağız onu? Hadi şöyle. Hadi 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 hadi. İşte. Güzel. Ne çileler arkadaş, ne çileler. Heh. Bak bunda varmış.
Şuradan yukarı çıkmaya çalışacağız. Çıkamayacağız. Böyle buradan buraya geçeceğiz. Bu ne çişleler. Aman Allah'ım. Şöyle buraya çıkacağız. Okey. Karşıya geçeceğiz. Tamam. Hop. Neymiş bu arkadaş? He, buranın kapısını da böyle açıyormuşuz. Oo.
You don't look too good.
Allah canımıza bak. Oha.
Hang on! You'll be okay. Father, no!
Bu neydi kardeşla? Sev yapardım bilseydim. O neydi lan öyle? İyi, iyi yerde şey yapmışız. Tek attı yola bize herif.
Everything okay back there?
Abo. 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 Tek atıyor.
Hang on!
Kardeş istemiyorum, iyileştirme. Neydi bu la? Tek atıyor herif. Nasıl yeneceğiz bunu? Hayvan gibi güçlü bu. Çok zor bizim bunu yenmemiz. Sözde yarı tanrıyız ama ruh ne biçim şeyse, güçlüyse vurdu vurdu kafamıza patates etti bizi. İnanılmaz.
Sorry, yeah. Ready to go now.
La oğlum çok kötü vuruyor lan bu.
They're moving a bit.
Bu ne lan? Aa.
Coming! You're back. Father, no!
Bu ne arkadaş, bu ne lan? Harbi diyorum tek atıyor herif. Bu nedir böyle ya? Oho, yandık yani. Kalkanımızla mücadele edeceğiz.
Father, get up!
<laughs>
Hang on!
Herif bir kafamıza koydu, bizimki bayıldı yaşlı dedeler gibi. Allah belanı vermiyor. Bu nedir ya? Nasıl olacak ki bu kardeş? Biz vazgeçelim, buraya gitmeyelim daha. Bu ana görev değil ne de olsa. Ben vazgeçtim abi. Direkt karşıdan aşağı ineceğim bak şimdi. Bay bay. Sonra görüşürüz. Oğul. <laughs> Bazen dövemeyeceğin adamlar vardır ey oğul. Bu da onlardan biri. Burada kayık da var. Biner gideriz oğlum. Canım oğlum. Her yere girilmemesi lazım.
So, I guess we should keep an eye out for other spirits.
What did I say about distractions?
Tabii canım, diğer ruhlara karşı.
But it sounds like they needed help.
They are spirits, boy.
Buraya gelmeyelim bir daha.
Dead things. They have no needs, only
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Tam tersi yöne gidiyoruz.
wants.
Şöyle gitmemiz lazım.
It feels wrong to ignore them.
We will get over these feelings.
Mom would have wanted to help them.
What was that, boy?
Nothing.
I thought as much.
Galiba şuraya gideceğiz ya. Burası değil mi? Bakalım bir map'e. Evet burası.
We can beach over here.
Galiba eski herifleri, kemiklerini bulacağımız yer burası. O adamın. Aha bir ruh daha.
Bothar.
Are you okay?
No, son. My goods are underwater. My men are drowned, and yet their bodies continue to walk the beaches.
Hala mallarım diyor, ölmüş.
Hellwalkers. They plague these lands.
I was their captain. They died because of me. But these abominations sully their memories. I will find a way to free them from their tortured state. In this, I am determined. A thunderstorm scattered all three of my ships across the lake. I know not what I did to anger Thor, but his judgment was swift and brutal.
Oynamayın lan ölülerle.
Look here.
Şunu niye alamıyoruz? Heh.
Hey, it's another treasure map.
Aa, hazine haritası en sevdiğim. Şuraya bir çıkalım. Bir bakalım. Bakamadık. Niye bakamadık hazine haritamıza? Garip bir ses var. Bu ses beni acayip rahatsız ediyor şu an. Ne düştü lan yere? Gidip ona geri almam lazım. Para. Para düştü. Mangır düştü oğlum, mangır. Her yerimizde büyülü eşyalarla dolu abi. Sağımızda büyülü bir şey var. Solumuzda büyülü bir şey var. Kaç para? Aga be, bu para için mi indik? 240'mış. Ben de şöyle 1500 falan büyük bir para bulduk sandım ama bulmamışız. Ey oğul, gördün mü? Para için uğraşmamak lazım bu kadar. Hayat kısa oğul. Hadi be oğlum. Aha. Herifin kellesini bulduk, değil mi? Şimdi bu kelleyi bulduk ama bir tane daha var burada. Hatta birden fazla olabilir. Bir tane de şurada var galiba.
All these bones.
What will you say to her?
To Govi?
Your mother. What have you left unsaid?
I guess... I just want to know if she's okay.
She is dead, boy.
I know that. You don't understand.
Ölü olabilir oğlum.
Neither do you.
Anan ölmüş olabilir evladım. Güzel. Buradaki her şeyi aldık değil mi? Tamam, bu küçük mağaradaki görevi bitirmiş gibi bir şey olduk. Burayı açayım mı? Dur. Hayır hayır dur dur. Gitmeyelim gitmeyelim. Hayır hayır dur, vazgeçtim, gitmiyorum. Hayır. Ha, yıkıl. Burada gezmemiz gereken...
I discovered opportunities for hunting and trade in these lands.
Allah.
I gave up my search for Jotunheim long ago. Leave that for the younger, more hopeful men.
What would you say to Mom?
Nothing.
Nothing?
There is nothing left
Şurada bir tane daha yer olması lazım. Bir bakalım. Solumuzda.
to say.
What about everything we've done so far? That man coming to the house? Talking to the world serpent? We've done so many amazing things. I just want to tell her about them.
Diğer kemik de burada bence.
Don't you?
What else would you say to her?
I tell her that we're both okay. Not to worry about us.
Atreus, I miss her too.
Al oğlum bunu.
You know this.
I thought I knew very little.
Bu da 2 puan şansımızı arttırdı. İyi güzel.
Son kemik de tahminimizce burada. Değil mi? Yani umarım buradadır. Nerelere gittik ama değil mi? İki tane kemik için uğraştığımız işlere bak. Kuşa bak. Şey karga. Ama bu şey karga. Thor'un kargası. Şey Odin'in. Bilmiyorum, onlardan birinin. Ve kavga. Güzel. Allah, 7 level. Ne yapacağız? Oğlum nasıl öldüreceğiz bunları lan? Çok etki gösteremediler.
Aye, give 'em what for.
<laughs> Bakalım bunlar ne aldık? Ne o? Bir yırtık. Bilmem nesi aldık. Neyse. Kapatan yırtık diğerde diye bir şey aldık. 5000 kerkit altına aldık. Oo çok güzel. Bir de buraya girelim bakalım burada ne varmış. Ya lan lan oğlum yine bu adam. Nasıl kurtulacağız da bu heriften? <laughs> Evet, videomu burada bitiriyorum. Sürekli dayak yediğimiz adamın karşısına çıkıp duruyoruz. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.